Evet, nefes alan son canlıyı da geride bıraktık. Birazdan il sınırı tabelasını göreceğiz. Nereye gidiyoruz biz böyle ya? Sen beni işimden mi kovduracaksın? Bir ton işim var benim.
Her şeyden haberim var Serkan. Babam bana her şeyi anlattı. Hayır şunu anlamıyorum ya. Böyle bir şey nasıl öğrenemeyeceğimi sandın? Aklım almıyor.
Her şeyi öğrendin mi yani?
Evet. Senden hiç beklemezdim doğrusu.
İnan bana benim bir kabahatim yok Alize. Baban teklif etti bana bunu.
Yalan söyleme, sen teklif etmişsin.
Hayır, baban teklif etti bana bunu. Benim hiçbir şeyden haberim yoktu. Yanına çağırdı beni, ondan geldi teklif.
Kimden geldiyse geldi, kabul ettin işte.
Doğru. Ee, ne düşünüyorsun?
Olan oldu artık. Saklamaktan başka çare yok. Evli olduğumuzu saklayacağız işte. Kimse bilmeyecek.
Ha sen o tekliften bahsediyorsun.
Başka ne teklif var Serkan? Herhalde iş teklifinden bahsediyorum. Babamı arayıp iş istemişsin.
Ya pardon, ben çok yanlış anladım. Evet doğru. Babandan ben iş istedim. Evet doğru.
Hani baban teklif etti diyordun? Hani senin hiçbir şeyden haberin yoktu?
Ya çok pardon, benim kafam karıştı. Öyle üstünde durulacak bir konu değil. Boş ver sen.
Ee ne diyorsun? Karı koca olduğumuzu saklayacaksın değil mi?
Ya nasıl desem... Bunu saklamak benim için çok zor. Ya sen benden utanıyorsun ama ben seninle gurur duyuyorum. Böyle senin gibi zeki, başarılı, böyle işini iyi yapan bir karım olduğu için ben seninle gurur duyuyorum. Ama sonra şöyle bir daha bir bakıyorum. Küstah, dünyayı kendi etrafında döndüğünü zanneden bencil bir kız görüyorum. İyi ki gerçekten evli değiliz diye şükrediyorum.
Ne diyorsun sen ya?
Yani ben de seninle evli olduğumu cümle aleme duyurmak için ölmüyorum. Böylesi benim için de iyi. Ama bu bekar biriymiş gibi davranacağın anlamına da gelmiyor küçük hanım.
O ne demek ya?
Yani o hayattan uzak duracaksın. Ben adamı gözünden tanırım ama onu tanıyamıyorum. Niye? Çünkü adam değil.
O seni hiç ilgilendirmez.
Yo, beni ilgilendirir, seni ilgilendirir. Halkın iyiliğini düşünen herkesi ilgilendirir.
Bak yine tehdit ediyorsun.
O zaman sen de o heriften uzak duracaksın. İşin biter bitmez eve geleceksin. Öyle eski bekar günlerindeki gibi arkadaşlarımla gezeyim, tozayım, sabahlara kadar takılayım yok. Eğer kabul edersen o medeni durumundaki minik güncellemeyi sosyetik arkadaşların öğrenmezler. Ama kabul etmezsen arkadaşlarından düğün takısı olarak birer çeyrek alırız.
Saçmalama ya, ne çeyreği?
<laughs> Doğru söylüyorsun. Benimki de ağız alışkanlığı. E bir yarım takarlar artık, doğru.
Kimse hiçbir şey takmayacak. Kimsenin hiçbir şeyden haberi olmayacak. Kabul. Nasıl istiyorsan öyle olsun.
Bağlasan durmaz, laftan anlamaz.
Kabul.
Zoru severmiş, o halde kendi düşen ağlamaz. Beni sever. Dünya dönüyor ama benim etrafım.